Merhabalar, bugün sizlere nanoteknolojide materyaller ve moleküler bakış açısı hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Sistemin büyüklüğü azaldıkça bazı olaylar belirgin hale gelmektedir. Bu olaylar kuantum mekanik etkilerinin olduğu gibi istatistiksel olarak mekanik etkileri de içerir. Örneğin, katı maddenin elektronik özelliklerinin parçacık büyüklüğündeki çok büyük azalmalar ile değiştirildiği kuantum boyutu etkisidir. Bu etki makro boyutlardan mikro boyutlara gitmeyle ortaya çıkmaz. Bununla beraber nanometre aralığına ulaşıldığında kuantum etkileri daha büyük hale gelebilir. Buna kuantum alanı denir. Ek olarak makroskobik sistemlere nazaran birçok fiziksel özellikler değişir. Materyallerin mekanik, termal ve katalitik özelliklerini değiştiren oranı yükselten yüzey alanındaki artış buna bir örnektir. Nano ölçekteki difüzyon ve reaksiyonlar, hızlı iyon taşımalı nano aygıtlar ve nano yapı materyalleri genellikle nano iyonikler olarak tanımlanır. Nanosistemlerin mekanik özellikleri nanomekanik araştırmaların ilgi alanıdır. Nanomateryallerin katalitik faaliyeti ayrıca biyomateryaller ile etkileşimlerinde olası riskler oluşturur. Nano ölçeğe düşürülen materyaller eşsiz uygulamalara olanak vererek makro ölçekte gösterdiği özelliklere nazaran farklı özellikler gösterebilir. Örneğin bakır opak maddeler şeffaf hale gelebilir. Alüminyum gibi kararlı maddeler de yanıcı hale gelebilir. Altın gibi çözünmeyen maddeler çözünür hale gelebilir. Altın gibi normal ölçeklerde kimyasal olarak inert olan bir madde nano ölçekte potansiyel kimyasal katalizör işlevi görebilir. Nanoteknolojiye ilginin çoğu maddenin nano ölçekte gösterdiği kuantum veya yüzey olaylarından kaynaklanır. Modern sentetik kimya küçük moleküllerin hemen her yapıya hazırlanmasının mümkün olduğu bir noktaya ulaşmıştır. Bu yöntemler tıbbi ürünler veya ticari polimerler gibi birçok yararlı kimyasalı üretmede kullanılır. Moleküller kovalent olmayan moleküller arası güçler nedeniyle belirli bir konfigürasyon veya düzenleme tercih edilsin diye moleküller tasarlanabilir. Watson-Crick temel eşleşmesi kuralları bunun direkt sonucudur. Bu şekilde iki ya da daha fazla bileşen, daha karmaşık ve kullanışlı bir bütün olsunlar diye birbirlerini tamamlayıcı ve karşılıklı çekici olmaları için tasarlanabilir. Böyle yukarıdan aşağı yaklaşımlar paralel olarak aygıtlar üretebilme kapasitesine sahip olmalıdır. Ama istenilen birleşimin boyutu ve karmaşıklığı arttıkça potansiyel olarak mahvolabilir. Birçok yararlı yapılar karmaşık ve termodinamik olarak mümkün olmayan atom düzenlemeleri gerektirir. Bununla beraber biyolojide moleküler tanıma temelli özbirleşmenin birçok örneği vardır. En önemlileri Watson-Crick baz eşleşmesi gibi enzim tabaka etkileşimleridir. Nanoteknoloji için sorun bu prensiplerin doğal olanlara ek olarak yeni yapılar yapmak için de kullanılıp kullanılmamasıdır. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.